Alanya Mahmutlar'da denize sıfır ultra lüks satılık iki artı bir eşyalı daire. Hayalini kurduğunuz Akdeniz yaşamına bir adım daha yaklaşmak ister misiniz? Alanya Mahmutlar Mahallesi'nde, Konqk Tein Resort'un ayrıcalıklı dünyasında denize sıfır konumda yer alan bu ultra lüks iki artı bir daire sizi bekliyor. Modern, konforlu ve tam donanımlı. Dairemiz, Amerikan mutfağa sahip iki artı bir yapısıyla hem ferah hem de fonksiyonel bir yaşam alanı sunuyor. İçerisindeki tüm eşyalar sıfır ya da sıfıra yakın durumda olup, aktif olarak kullanılmaktadır. Modern mutfak yapısı ve ev mimarisi, hem estetik hem de pratik çözümler sunar. Spot aydınlatmalar ve ambiyans ışıklarıyla evin her köşesinde sıcak ve şık bir atmosfer hakim. Manzaranın keyfini çıkarın. Güneybatı ve kuzey cepheye sahip daire, salon ve yatak odasından deniz ve şehir manzarası sunmaktadır. Bir adet kapalı cam balkon ve iki adet doğa ve deniz manzaralı Fransız balkon ile her an manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Üst düzey konfor detayları. Elektrikli perde sistemi, her odada aktif çalışan klimalar, tertemiz ve düzenli eşyalar sayesinde evinizde tam anlamıyla konforu yaşayacaksınız. Ne açık olduğu için ferah, aydınlık ve geniş bir yaşam alanı sunar. on üç katlı binanın dokuzuncu katında yer alan dairemiz çift asansörlüdür. Sosyal olanaklarla donatılmış beş yıldızlı konsept. Konqk Tein Resort sakinlerine adeta bir tatil köyü konforu sunuyor. Sitede bulunan sosyal olanaklar arasında açık ve kapalı yüzme havuzu, masaj odası, spor salonu, buhar odası, Türk hamamı, çocuk oyun alanı, açık ve kapalı otopark, jeneratör, kapalı sistem yangın merdiveni, bahçede yürüyüş alanları, havuz başında localar ve kamelyalar, mangal alanları gibi birçok imkan yer alıyor. Lokasyonun avantajı. Denize sadece elli metre mesafede olan dairemiz, sahile ulaşımı sağlayan alt geçide de çok yakın konumda. Mahmutlar Barbaros Caddesi ile D dört yüz Karayolu arasında yer almakta olup, okullara, alışveriş merkezlerine, spor salonlarına ve diğer tüm günlük ihtiyaç noktalarına sadece bir dakikalık yürüme mesafesindedir. Toplu ulaşıma ise adeta kapınızın önünden ulaşabilirsiniz. Alanya merkeze dokuz kilometre, Gazipaşa merkeze ise yirmi beş kilometre uzaklıkta olan dairemiz, Mahmutların tam kalbinde yer almaktadır. Hayalinizdeki Akdeniz yaşamı artık çok daha yakın. Bu eşsiz daireyle ilgili detaylı bilgi ve yerinde görme fırsatı için bizimle iletişime geçebilirsiniz.